Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı ve çok lezzetli bir tarifim olacak. Yeşil mercimek, patates ve ince bulgur kullanarak çok lezzetli bir tarif hazırladım. Hemen nasıl yaptım anlatıyorum. Öncelikle bir tane büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğanı 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ile kavuruyorum. 1 su bardağı mercimeği 4,5-5 su bardağı arası su ile haşlıyorum. Haşlamaya bırakıyorum. Soğanlarım pembeleşti. Üzerine bir yemek kaşığı salçayı ekleyip kavuruyorum. Domates salçası ekledim ben. Bu arada mercimeklerim 15 dakika kadar haşlandı. Daha önceden ıslamadığım için ön bir haşlama yaptım 15 dakika kadar. Patateslerini ekliyorum ve patatesler yumuşayıncaya kadar haşlamaya devam ediyorum. Haşlanan mercimek ve patatesin üzerine bir su bardağı ince bulgur ekliyorum. Ocağın altı kapalı. Bulgurun şişmesi için bir 10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen ve soğuyan karışımı uygun bir kaba alıyorum. Üzerine baharatlarını ekliyorum öncelikle. Baharat olarak tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber kullandım. 1-2 yemek kaşığı nar ekşisi ekliyorum. Yarım limon suyu ekliyorum. Kavrulan soğan salça karışımını ekliyorum. Hepsini güzel yoğuruyorum. Daha rahat karıştırabilmek için büyük bir kaba aldım. Dilerseniz bu aşamada 1-2 tane sarımsak rendeleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Maydanoz ve yeşil soğan ince kıyılmış yeşilliklerimi ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Kimyon, isot, farklı baharatlar da eklenebilir. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz.
Ve ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimle şekil veriyorum. Bu lezzetli tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tariflerim hakkındaki fikirlerinizi bana yorumlardan yazabilirsiniz. Soracağınız sorular olursa yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimde ve farklı tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.